Merhaba sevgili aday öğrenciler. Bölümümüz yönetim bilimi, siyaset bilimi, kent ve çevre bilimleri ile hukuk bilimleri alanlarında dersler içeren öğrencilerimize sekiz yarı yıllık dönemde bu alanlarla ilgili teorik ve pratik bilgileri edindiren dinamik bir bölümdür. İlk iki yılda alacağınız temel derslerden sonra üçüncü sınıftan itibaren bu temel derslere ek olarak meslek seçimi ve kariyer ilerleme tercihlerinize göre seçebileceğiniz bölüm ve bölüm dışı seçmeli dersler akademik gelişiminize katkı sağlayacaktır. Her biri kendi alanında oldukça başarılı ve deneyimli öğretim elemanı kadrosuyla Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü özenle Türk bürokrasi dünyasına hazırlamak üzere sizleri beklemektedir. Daha çok kamu kurumlarında istihdam edilmek isteyen öğrenci adaylarımızla kaymakamlık, uzmanlık, müfettişlik ve kamudaki diğer iş pozisyonlarına birlikte hazırlanmayı temenni ettiğimizi belirtmek isterim. K P S S ve iş sınavlarını kapsayacak içerikteki derslere ek olarak kariyer hedeflerinizde sizlere yol gösterici olacağını düşündüğümüz panel, söyleşi, kariyer günleri gibi etkinliklerle hayal ettiğiniz meslekten kimselerle görüş alışverişi imkanına sahip olacaksınız. Bunun dışında elbette özel sektör, yerel yönetimler ve diğer kurumsal iş pozisyonlarına yönelik olarak da bölümümüzden mezun olduğunuzda gerekli donanıma sahip olmanızı büyük ölçüde sağlayacağımıza inanıyoruz. Yabancı uyruklu öğrencilerin de sıklıkla tercih ettiği bölümümüz, size başka kültürlerle temas ve arkadaşlık fırsatı sunarak vizyonunuzu ve ufkunuzu geliştirmenize katkı yapacaktır. Yeri gelmişken bölüm ve akademisyen kadrosu olarak öğrencilerimizin ufkunu geliştirmenin asıl büyük hedefimiz olduğunu belirtmek isterim. Engelli bireylerin de çekinmeden tercih edebileceği fakültemiz ve üniversitemiz iki bin yirmi iki yılında Engelsiz Üniversiteler ödül kategorisinde YÖK tarafından birinci seçilmiştir. Spor, sağlık ve engelsiz yaşamda giderek ihtisaslaşan üniversitemiz birçok sosyal olanaklara rahatlıkla erişebileceğiniz bir kampüs ortamına sahiptir. Sevgili öğrenci adaylarımız, yeni bir başlangıç yapmak üzere olduğunuz kariyer yolculuğunuzda kamunun kurmaylarından olmanın yanı sıra entelektüel bireyler olmayı da hedefliyorsanız sizleri bölümümüze davet ediyor ve bekliyoruz.